Değerli anne adayımız, sizin için kısa protokol olarak adlandırılan antagonist protokolü seçildiyse, adetinizin ikinci veya üçüncü günü başlangıç ultrasonografisi ve kanda östrojen seviyesinin ölçülmesi için merkezimize sabah saatlerinde gelmeniz gerekmektedir. Kan seviyenizde ve ultrasonda tedaviye başlamamıza engel teşkil edecek bir durum yoksa, yumurtalıkları uyarıcı iğnelere başlanır. İğneleri her gün aynı saatte yaptırmanız gerekir. Önde giden folikül 13-14 milimetreye ulaştığında veya kandaki östrojen seviyesi istediğimiz düzeye geldiğinde, günde bir kez yumurtaların çatlamasını önleyici iğneniz, sabah saatlerinde göbekten cilt altı başlanır. Yumurtaların çatlamasını önleyici ilaç kullanımına çatlatıcı iğne gününe kadar, çatlatıcı iğne günü dahil olmak üzere devam edilir.